Vallahi kızlar coştu ya. Senden de bir performans bekliyoruz Mahir Yılmaz.
Yok ben hiç yormayayım bu gece kendimi.
Evet sen bu gece kendini yorma kardeşim. Bu arada unutmadan şu anahtarları vereyim.
Hı.
Tamam, konumda telefonu attım.
Tamam tamam.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Sen yüzüğü unutmadın değil mi? Ya gerçi o unutulacak bir yüzük değil de.
Ben de ben de unutur muyum oğlum? Bu gecenin olayı o.
İyi tamam süper.
Sevde. Ha, sen çatıdan attığı kızla gerdan mı kırıyorsun? Ay vallahi ben atmadım hanım anne itince düştü. Ay sonra da ne oldu biliyor musun? Hanım anne. Kendi de kız düşünce şaşırdı. Böyle far görmüş tavşan gibi kaldı. Ay kamera bizi çekiyor. Merhaba. Hello. İyi seneler. Bye.
Allah! Allah! Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim bu amcam bence kaçık.
Oğlum yüzde yüz kaçık ya. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu meyve sularının içine bir şey karıştırmış fark ettin değil mi?
Fark ettim tabii, manyak mısın? Kokusu buradan geliyordu zaten.
Yani olacak iş mi ya?
Neyse vardır herhalde bir bildiği. Kim bilir neler karıştırıyor gene.
Kesin.
Ay, ay canım, benim kızım ben biraz böyle yavaş yavaş oynasa. Çok hoplamasa, hayır bebek için iyi değil ya, onun için diyorum ama güzel oynasa hadi. Hadi.
Kızım bu bebek mevzu beni bile darladı.
Ya ben o kadar sıkıldım ki zaten yemin ederim avazım çıktı kadar bağıracağım ben hamile değilim ya diye.
Of. Eğlendim mi hayır ya?
Yavrum eğlenmende bir sıkıntı yok da gece uzun da.
Tamam yani.
Şey yapma, yorma kendini. Ne oldu?
Ne oldu?
Ya Gülizar, kalksana hadi. Hadi.
Sen de kalkamam, çok yoruldum görmüyor musun?
Hadi ne olur. Hadi Gülizar, bak erik dalı çalıyor ya. Aa Feracığım.
Yapıştır Feracığım, yapıştır Feracığım, yapıştır.
Ne yapıyor lan o? Oha oha oha. Bana bak, kafayı yedi bu.
Oğlum var ya, senin amcan bu akşam yakalanmazsa başka hiçbir zaman yakalanmaz yani. Ne yapıyor ya?
Sorma sorma ya. Bir de ben biliyordum böyle olacağını.
Mahir amcan kafayı yedi.
Biliyorum bir tanem, biliyorum, biliyorum.
Gönlün oldu mu? Eğleniyor muyuz?
Eğlenmem mi aşko? Coştum vallahi lan. Şimdi burada herkesin içinde var ya bağırıvereceğim. Bebek bizim diyeceğim. Seviyorum ulan diyeceğim.
Ama yapma, sakın yapma böyle bir şeyi.
Oha!
Allahu Ekber.
Oha Mahir.
Bir şey söyleyeceğim, ben bunun yanına falan gideyim mi, ne yapayım?
Oğlum git müdahale et, bir şey yap yani.
Oğlum ne diyeceğim gidip yan, şeyin, kadının yanından mı alacağım bunu?
Ne bileyim oğlum, baksana acayip bir noktaya gidiyor yani.
Ne yapıyorsun?
Ne ne yapıyorum aşko ya? Duygular vallahi şelale.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.